Herkese selamlar. Africa Twin'le beraberiz ve Ankara'dan Bursa'ya sürüyoruz. Belki Bursa'dan Ankara'ya dönüşümü de sizlerle paylaşırım. Eğlenceli, güzel, bol muhabbetli bir video sizlerle olacak. Peki Bursa'ya niye gidiyoruz? Bunun dışında konuşacağımız da bir sürü şey var. İsterseniz hemen yola çıkıp muhabbete başlayalım. Herkese günaydın. Yani bunu bu saatte izlemiyorsunuzdur muhtemelen ama saat sabahın 7'si, Ankara'da güzel bir gün. Bana günaydın, size de günaydın olmuştur inşallah. Ankara'dayız. Bursa'ya doğru yola çıkıyoruz. Her ihtimale karşı sabah soğuğu olur diye ağzımı falan da kapattım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama ilerleyen dakikalarda sesim normale döner eğer boğuk bir ses geliyorsa. Şu an Ankara Cebeci'deyiz. Yaklaşık olarak 5 saatimiz var. Ve yaklaşık olarak saat 12 gibi orada olacağız arkadaşlar. Bursa'ya neden gidiyorum? Bursa'da Honda test sürüş günlerinin finalini yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz, Instagram'dan takip edenler biliyordur. Görmüşlerdir, haberleri var. Çünkü sık sık Instagram'dan anlık olarak paylaşım yaptım. Instagram'ı takip etmiyorsanız bu etkinlikleri kaçırmamak için açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Bursa'ya test sürüş günlerine gidiyoruz. Yaklaşık 2,5 aydır Honda ile beraber turneye çıktık diyebiliriz. Şehir şehir. Önce Adıyaman'la başladı. Adıyaman Festivali ile başladı. Ardından sanıyorum Antalya'ya gittik. İşte sıralamasını karıştırabilirim. Antalya vardı, İzmir vardı, Muğla vardı, Ankara vardı. Son olarak Bursa'dayız. Bursa'ya doğru gidiyoruz. 3 gün boyunca Cuma, Cumartesi, Pazar. Tabii siz bunu izlediğinizde test sürüşleri bitmiş olacak. Bizim niye haberimiz yoktu? Neden kaçırdık diyenler artık dediğim gibi Instagram'dan takip etmediğiniz için kaçırmışsınızdır. Bu tür etkinlikleri oradan paylaşıyorum. Instagram'dan kaçıranlar oradan da kaçırmamışsınızdır ama duyuru kanalımız var. Oradan da sık sık paylaşıyorum. 3 gün boyunca orada sohbet, muhabbet, sizlerle tanışacağız, görüşeceğiz. Test sürüşleri yapacağız. Honda'nın güzel bir etkinliği bu. Umarım daha da fazla olur. Daha başka illerde de yapılır. Çünkü çok fazla talep geliyordu. Hala da geliyor. Geçen sene 3 şehirde yapmışlardı. İzmir, Antalya, Ankara. Bu sene ona Muğla ve Bursa'da eklendi. Adıyaman eklendi bir de. Umarım önümüzdeki sene daha böyle fazla şehirde planlanır. Önümüzdeki sene daha fazla geliriz. Beni öyle garip yerlerden götürüyor ki bu navigasyon. Dedim ki sabah trafiğini benden daha iyi bilir tabii ki. Zaten son dönemlerde navigasyonsuz bildiğimiz yerlere bile gidemez olduk da sabah trafiği nerede yoğun olur, nerede kaza var. Ben normalde Apple haritalar kullanıyorum. Ama şimdi Google'ı açtım. Google Maps'i, çünkü yoldaki radarları falan da gösteriyor. Bakalım ne kadar radara <laughs> yakalanacağız. Ne kadar ceza ödeyeceğiz. Umarım olmaz tabii de. Uzun yol yaparken her seferinde bu aklıma geliyor. Uzun yolun keyfini de çıkaramaz oluyoruz çünkü radarlar biliyorsunuz başımızın belası. Gidiyoruz işte ya. Çıktık yola. Aa, şuradan dönecektim. Kaçırdık. Neyse. Bakalım bir şey değişecek mi? 11.59'da orada olacaktık. Güncelleme yapınca 11.57'de orada olacağız. Burada daha yakınmış ya oğlum. 2 dakika daha öne geçtik şu an.
Navigasyon senin de kafan güzel vallahi, sabah sabah uykunu alamamışsın. Biraz yol yapalım. Şu ana yoldan şeyden, trafikten bir çıkalım. Gerçi trafikten çıkınca konuşması zor oluyor ama Africa Twin'le gidiyorum. Beni ilk defa izleyenler için uzun yol sohbetlerimize hoş geldiniz tekrar. İlk defa beni izleyenler, bu adam ne anlatıyor acaba, ne anlatacak diyenler için uzun yol videolarımızı daha çok sevenler var ama lan şu arabanın arkasına oyuncak bebek koymuşsunuz. Gerçek zannettim ya. Allah canınızı almasın. Ben de diyorum çocuğu niye öyle arkaya atmışlar. Oyuncakmış. Ankara'dan gitmem lazım. Hop geç. Ankara'dan gitmem lazım. Seni unutmam lazım. Beni unutmaya ömrüm yeter mi? Ankara'nın son simitçileri bunlar. Bak burada aldınız aldınız, alamadınız bir daha simit yok. Ona göre. Bundan sonra simitçi yok. Polatlı'dayız. Devam ediyoruz. Eskişehir'e geldik. Eskişehir yolu boyunca tam olarak bu arada 7'de çıktım. Tam olarak saat 9. <laughs> Yani tam olarak 2 saat sürdü Eskişehir. 2 saatte Eskişehir'e düştük. 2,5 saatimiz var. 11.26'da orada olacağız. Yola çıktığımda 12.05 miydi? 11.57 miydi? 12 gibiydi orada olacağım. Yarım saat geriye çektik saati. Birazcık seri geldik galiba. Yollar da boştu. Bu arada hiç de polis yoktu. İlginç bir şekilde. Bastık geldik Eskişehir'in o dümdüz, sıkıcı, bunaltıcı, hiç sevmediğim yolunu çektik geldik. Şu an Eskişehir'deyiz. İleride bir yerde bir benzinlikte bir durayım, bir kahve içeyim, bir benzin alayım. Benzinimiz var mı? Bu arada 83 kilometre menzilimiz kalmış. 7.3 yakıt ortalamasıyla ortalama 120 kilometre hızla gelmişim. İyi gelmişim yani. Hızlı gelmişiz biraz. 235 kilometre yolu. Yazık olmuş ya. Tüh. Karpuz taşıyormuş. Devrilmiş. Oo, hem de köprünün ayağına çarpmış. Allah korusun. Ambulans gelmiş. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Ama hala benzinlik bulamadık. Yani bir tanesini geçtim de önümdeki ilk benzinliğe gireceğim. 60 kilometre içerisinde benzin bulamazsak benzinlik aksiyonlu eğlenceli bir video olacak gibi.
19 kilometre kala. Shell bulamadım ya, 100 kilometredir. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ya şu selam almayan insanlardan almak zorunda değil ama yani kendimi kötü hissediyorum. Çok zor bir şey değil ki merhaba demek, aleykümselam demek. Arapça söylemene gerek yok yani. Hay desen o da olur. Niye almıyorsunuz? Çok mu zor oluyor? Kahve içecektim. Geçmesin abi bunlara param. Gider başka yerden alırım. Bir dahaki benzinliğe gireceğim. Pompacı da almadı selamımı herhalde. Duymadım. Öteki de almadı. Suratıma bile bakmadı. Yani hoş geldin beş gittin yok. Sevmiyorum abi böyle işletmeleri. Hoş bulduk abi.
Sizi bizim radar görmüş.
Beni mi görmüş?
Kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar, 120'yi geçmeyelim.
Sorgulayacağım mı yazacağım mı?
Hem sorgulayacak hem yazacak.
Otomobil 120.
Abi sana 90. Sen mod iki tekersin.
Ne kadar yedim?
4500 lira abi.
Hayırlı olsun. Otomobillere 120, bana 90. Bu yüzden ceza yedim. Çıldırmamak elde değil arkadaş. Niye otomobillere 120'de bizi 90 ya? Şuna bak ya. Gerçekten ikinci sınıf araç muamelesi yüzünden 4500 lira ceza yedim. Abi iyi görevler.
Sağ olasın. Yüzü geçme.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Benzinliğe geldik. Şurada bir iki dakika oturacağım. Gideyim bir kahve alayım. Tekrar yola çıkıyoruz. Bismillah diyerek. Varış saatimiz 12.42 oldu herhalde. Bir saattir oyalanıyorum. Bulunduğum yerde biraz video çektim. Bir iki reels çektim. Şu yediğim ceza ile alakalı. Biraz da sinirimin geçmesini bekledim. Çünkü haksız bir ceza yediğimi düşünüyorum. Tamam, trafik cezası olarak onu yedim. Yani ona bir şey demiyorum. Trafik cezasına razıyım. Ama trafik cezasını yememdeki sebep çok saçma. Arabalar 120 ile giderken benim 90 ile gitmek zorunda olmam, kamyonların arasında debelenerek tehlikeye giriyor olmam çok saçma. Uzun zamandır zaten bunun serzenişinde bulunuyoruz motorcular olarak ama daha çok bu ses getirmemiz gerekiyor. Gerçi benim bir iki bir girişimim var bununla alakalı. Sanıyorum herkesten daha fazla koşturuyorum böyle şeyler için ama bunun için de desteğe ihtiyacım var. Tek başıma da artık bir yere kadar. Yani keşke takipçi sayım 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon olsa da bazı yerlere çok daha kolay ulaşabilsem. Çünkü sosyal medyanın gücünü biliyorsunuz. Takipçi sayısının da bu konularda çok etkili olduğunu biliyorsunuz.
Ama motorcular nedense ne birlik oluyorlar ne bir şeyler yapan adamı destek veriyorlar. O yüzden de bir şeyler düzelmiyor. Böyle haksız bir şekilde ilerliyoruz yani. Yedik neyse. Bir saat yolum var. 60 kilometre bir saat diyor. Niye 60 kilometre bir saat ya? Bursa'nın girişindeyiz. Nere bura? İnegöl. Papatyalara söyleyin sevmek kavuşmaya yetmiyor demiş. Aa, seviyor çıktı. Ne oldu? Kavuşamadık ki. Sevsene sevmesene. Adam bunu söylüyor. Şikayetçi adam. Tabi hiçbiri bir Müslüm Baba olmadığı için. Uzaktan uzağa bir gülsen yeter. Uzaktan uzağa bir gülsen yeter. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Bütün Bursa trafiğini geçtim ya. Vallahi sıcak da bastı bir yandan. Havada iyi ısındı. Gelirken üşümüştüm ama Bursa'da hava sıcak. Bursa'nın tam olarak içinden geçtim galiba. Yani gerçek anlamda içinden geçtim. Sürekli trafik, sürekli trafik. Ondan demek ki az kilometre olmasına rağmen dakika çok. 12.30 varış gösteriyor. 10 kilometre 16 dakika diyor. Ama siz böyle giderseniz tabii dakika çok uzun gösterir. Bak hiçbir işi bir ora bir ora bir ora bir ora. Sanki bilerek yapmışlar gibi parkur yapmışlar. Oğlum dümdüz gitsenize. Sen niye soldan gidiyorsun mesela yavaş yavaş? Bursalılar. Sizde mi sıkıntı var, bende mi? Neyse, sizin şehriniz, sizin kurallarınız. Saygı duyuyoruz. Bursalıları seviyoruz. Eski bir Ankara güçlü olarak Bursalı kardeşlerimize, özellikle Bursa sporlu kardeşlerimize buradan selam ve sevgiler olsun. Varış 11 dakika. Söyle doğmadan düşmeden yaş gözüme, söyle neredeyim, sen nerede? Evet. Bu taraftan. Yukarı mı çıkıyorum? Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarla sohbet ettik. Fotoğraflar çekindik. Söyleşimizi, sohbetimizi yaptık. Şimdi otele doğru geçiyorum. Tabii yol yorgun olduğum için akşam da yemeğe çıkacağız. Öncesinde gideyim bir dinleneyim, duşumu alayım biraz. Kafamı dinleyeyim. Yarının videosunu halledeyim. Bataryaları doldurayım, kartları boşaltayım derken otelde biraz işim var. Şimdi otele doğru gidiyoruz. 20 kilometre yolumuz var. Yarım saat gösteriyor. Yolda böyle sürekli virajlı mirajlı. Hava güzel. Tam ormanın içi. Muazzam bir yerde bu arada etkinlik. Biraz şehirden uzak ama en azından çok yoğun trafik sıkıntısı çekmiyorlar. Şu yol ne güzel ya, değil mi? Ağaçlarla kaplı yollara bayılıyorum.
Saat 3.30. Oğlum 3.30'da ne trafiği lan bu? Trafik dediğin akşam iş çıkış saati olur, sabah işe gidiş saati olur. İstanbul musun oğlum, kendine gel. Bir de yan çantalarım var. Bir yandan da interkomdan müzik dinliyorum. Aslında konuşurken <laughs> interkomdan müzik, yani arkadan müzik çalarken bir şeyler anlatıyor olmak çok zor. Bir yandan da yola odaklanmaya çalışıyorum. Buradan geçeceğim şuradan. Şuradan da geçtik. Bir de sıcak bastı ki. Umarım birilerine çantaları takmam. Yakında kaza var, hala var mı diyor. Bak Google'ın da bu şeyini seviyorum ha. Yolda bir şey gördüğün zaman işaretliyorsun, diğer adamlara haber veriyorsun. Diğer sürücülere, Google kullananlara, Google Maps kullananlara. Bakalım duruyor mu? Devam ediyor mu, var mı yok mu diye uyarı çıkıyor. Diyor ki senden önce birisi diyor. Aa var vallahi, hala var diyelim. İşaretliyorum. Senden önceki diyor burada kaza olduğunu bildirmiş diyor. Hala duruyor mu diye uyarı çıkıyor. Bilgilendiriyor. Güzel. Teknoloji güzel ya. Aa motorcu. Kaza olmuş. Motosiklet kazası. Ambulans gelmiş. Umarım ciddi bir şey yoktur. Tıkla gelsin. Motoru burada ama. Arkadan mı vurmuş? Arabayı arkadan vurmuş. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ne kadar saçma. Şuradan girebilir misiniz? Ah. Anlamıyorum ki ben nasıl plak okumadan ben giremiyorum. Motorcu park edemiyorum buraya yani. Ay yoruldum. Ve Bursa'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Önümde test süren arkadaşlar. Test süren ne ya? Önümde <laughs> test sürüşüne çıkan arkadaşlar. Son kameranın son kapattığım bir önceki sahneden itibaren ne zaman geldim? Cuma. Cumartesi, bugün pazar. 2 gün geçti. Pazar günü şimdi Kocaeli'ne doğru sürüyorum. Bursa'ya bu etkinlikler için gelmiştik. Yüzlerce arkadaşımızla sohbet ettik, tanıştık. Gelen herkesin ayağına sağlık. Bu videoyu izlerseniz eğer yorumlarda bekliyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Şimdi buradan başka bir festivale, Motor Burada Festivali'ne gidiyoruz. Kocaeli'nde. Geçen sene de yapılmıştı. Bir gün sürüyor ama gayet güzel, eğlenceli bir festival oluyor. Oraya da çok kalabalık bir kitle geliyor. Kocaeli'de zaten çok kalabalık bir motorcu kitlesi var. Kocaeli'deki sevenlerimizle de buluşmaya gidiyoruz. Yaklaşık 2 aydır Honda ile beraber bir nevi turne şeklinde şehir şehir gezdik. Yorumlarda ve bana gelen mesajlarda istiyorsunuz ısrarla, diyorsunuz ki neden sadece bu şehirler, her şehirde yapılsın? Tabii gönül ister ki 81 ilde olsun da 81'in hepsini gezelim. Yani her hafta bir yerde yapsak zaten yetmiyor yıl da. Yani sonuç itibariyle Belirli şehirlerde tabii ki ticari bir hesap da var burada. Mümkün olduğunca daha çok motosiklet süren, sürülen kullanıcının olduğu yerleri ve farklı kriterleri baz alıyorlardır diye düşünüyorum. Talebe göre eminim ki yapacaklardır başka şehirlerde de. Tabii burada siz istekleriniz önemli. Yani eğer varsa böyle bir talebiniz tamamen özgür iradenizle mail atabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. İşte şurada da istiyoruz, burada da istiyoruz. Atıyorum Samsun'da, Adana'da, ne bileyim Tunceli'de istiyoruz gibi gibi Honda'ya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bitirdik bu sene. SD kart dolmuş. Şimdi kartı yeniledik. Kocaeli'ne gidiyorum. 1 saat 40 dakika yolum var. 143 kilometre gösteriyor. 15.26'da orada olacağım gösteriyor ama birazcık basarsam sanki Osman Gazi'den daha yakın gösteriyor. Bakalım Osman Gazi kaç liraymış, onu da görmüş olacağız motorlara. Bursa tabii ki de çok güzel bir memleket. Buradan Bursalı izleyicilerimize selamlar, sevgiler olsun. Güzel bir şehir burası. Kalabalık ya. Bugün de pazar ya. Ama şehir trafiği maalesef acilen müdahale edilmeli. Bütün büyük şehirlerde olduğu gibi burada daha da kalabalık, daha da böyle bir telaşe var, daha bir kargaşa var trafikte. Şehir içi trafiği buranın, onu fark ettim. Böyle beklemiyordum. Tabii ki de büyük şehir trafik olacak, olmalı biraz oluyor yani <laughs> yapacak bir şey yok ama buranın trafiği daha kargaşalıymış. Onu gördüm. Onun dışında her yerin yeşil olması tabii bize anlatılan o eski bildiğimiz çocukluğumuzda bildiğimiz kadar yeşil Bursa kalmadı ama en azından halen her yerde Ankara'ya göre yeşil görüyor olmak muazzam. Umarım koruruz bu yeşilliği. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Festivalden de ayrılıyoruz. Çıkması çok zor oldu. O kısımları kameraya açmayı unutmuşum. <laughs> O kadar kalabalıktı ki güzel bir söyleşi yaptık. Çok da büyük bir kalabalık vardı. Gelen herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi dünya şampiyonumuz Toprak Razgatlıoğlu'yla buluşmaya gidiyoruz. Bir yemek yiyeceğiz. Buluşacağız. Sonrasında da otele geçip dinleneceğim. İşte dinleneceğim. Yarın da Ankara. Günü bitirdik. Şimdi de otelime gidiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. O kadar yorgunum ki. Bak montumu giymeye bile erindim. Öyle düşün. O kadar yorgunum yani. Şimdi gideyim otelime bir dinleneyim. Sabah da kalkıp doğruca Ankara'ya düşüyoruz. Bu akşam vedasını yapayım. Yarın şeyde görüşelim.
Ankara yolunda görüşelim. Konuşamadım. Bir yandan da yola bakıyorum nereden gideceğim diye. Umarım doğru gidiyorumdur. Günaydın efendim. Kocaeli'ndeyiz. Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. Africa Twin'le etkinlikleri bitirdik. Bursa etkinliğini, Kocaeli etkinliğini bitirdik. Şimdiden Allah'ın üzerinden Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. Yolda görüşmek üzere. Haydi bismillah. Sanıyorum sola döneceğizdir diye mi düşüneyim? Bakayım. Bir güncelle bakayım. Doğru gidiyorum gibi. Kameramızın açısı umarım iyidir. Umarım sesimiz de iyidir. Bazen saçmalıyor bu mikrofon. Videonun içeriğinde belki görmüşsünüzdür. Yani yeni bir kameraya geçtim biliyorsunuz, DJI'ya. Tam olarak böyle odaklanıp test edip nasıl en güzel sesi alacağımı bulamadım. Birkaç videomda bahsettim tabii, geri dönüş yapıp anlatıyorsunuz ama hani sesle oynamıyorum ben, doğrudan paylaşıyorum sizlerle. Sesi düzenleme gibi bir vaktim lüksüm yok. Tam böyle 10 numara sesi bulayım ki çok uzun zamandır yapıyorum bu işi ve sesimi de beğendiğinizi düşünüyorum, yani ses kalitesini. O yüzden hep öyle olsun istiyorum. Umarım keyifli bir video oluyordur sizin için. Videomuzu beğenmediyseniz beğene bir tıklarsanız sevinirim. Hani ya beğenmediyseniz beğenmedim deyin tabii de hani <laughs> beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Bir de aboneliği kontrol ederseniz memnun olurum. Zaten buraya kadar izlediyseniz abone olmuşsunuzdur. Genelde geliş gidişleri ayrı ayrı video yaparım ya da sadece gelişi yaparım ya da sadece gidişi. Çok fazla git gel aynı anda. Aa, sağa döneceğiz. Tırlar, sağa döneceğim ben. Nasıl gireceğim aranıza? Heh. Bak, arada kalıyorum, sıkışıyorum, bak yapmayın böyle. Korkutuyorsunuz beni. Sen de sola döneceksin değil mi? Çok yanlış yerdesin. Genelde git gel koymuyordum. Bu sefer gelişimi gidişimi, hatta Bursa'dan Kocaeli'ye geçişimi de böyle güzel bir upuzun yol olsun istiyorum. Bir yerlere gitmek istiyorum bu aralar. Yani çok gezdik gerçi, şöyle düşününce haftalardır, neredeyse 2 aydır her hafta sonu farklı bir şehirde sizlerle buluşuyoruz ama ben böyle daha çok alayım başımı alıp bir yere gidem modunda. Çok terledim. Kamyonet dur dur kamyoncu. Benim şeridime geçmeyeceksin değil mi? Heh. Nereden gideceğim? Soldan. Navigasyonda 2 gündür kafayı yediği için. Alayım motoru da böyle bir 2-3 gün 5 gün bir yerlere gideyim. Yol yapayım. İçerik üreteyim. Kafama göre takılayım istiyorum. Biraz insanlardan uzaklaşmak istiyorum açıkçası. Yani kafa dinlemek şeyle. İnsanlardan derken hani uzaklaşayım fiziki <laughs> olarak da kamerayla sizle bir bağlantı kurayım. Biraz kafa dinleyeyim kamera olmadığı yerlerde. Kamera olduğu yerlerde içerik üretirim gibi. Biraz da yol yaparım, gezerim. Daha hafif bir motosikletle mümkünse.
Belki küçük hacimle, bilmiyorum. Küçük hacim uzun yol yapmak istiyorum. Çok uzun zamandır. 100'lük, 125'likle, hatta olursa 50'likle de yaparım. <laughs> Lanet olsun. Bir uzun yol yapayım ya. Ama küçük hacimle yapmak istiyorum ben. Küçük hacim motorla uzun yol yapmak istiyorum. Yolda sıkılmak istiyorum. Yol bitmesin istiyorum. Bitmeyince çekeyim kenara, orada kalayım istiyorum. Böyle planlarım var. Dur bakalım, yapacağız. Ama o kadar yoğun geçiyor ki süreç. Ya eskiden bu kadar takipçimiz yoktu. Bu kadar beklenti de yoktu. Bu kadar sponsor da yoktu. İyi tarafı kötü tarafı var ama hani şey diyeceksiniz belki aranızda beni dinleyenler, Allah başka dert vermesin diye belki kafa bulacaksınız ama gerçekten o kadar koşturmacalı geçiyor ki günler. Yani evde çok fazla vakit ayırabiliyorum eve, ne de kendime. Ama işte yapmak da zorundasın. Bu işin de kötü yanı bu. Biraz sürelim, devam edelim. Daha böyle sakin yollarda, keyifli, yeşillikli yollarda görüşürüz. Ya ne kadar çok kartal mı, şahin mi, doğan mı, <laughs> tepra mı diyeceğim. O kadar çok yırtıcı kuş var ki bak. Bunlar ne arkadaşlar? Geride de vardı. Kamerayı açmayı unuttum ama bu kadar kalabalığı görünce geride olanlar çok yakından uçuyordu böyle. Bunları nasıl ayırt ediyorsunuz ya? Aranızda anlayan var mı? Şunlar küçük, bunlar kartal, şahin falan değil de. Geride gördüm. Baya yakından uçuyorlardı. Doğan mı, kartal mı, şahin mi? Nasıl ayırt ediyorsunuz bunları böyle yakından bakınca? Ayrılma şeyi var mı? Ayrıntılar neler? Bilen varsa bir yazı versin ya. Bu kadar yakın uçmaları normal mi onu da bilmiyorum. Hepsinin bir bölgede uçuyor olmaları niye onu da bilmiyorum mesela. Niye merak ettim onu da bilmiyorum ama işte yine de merak ettim. Keşke geridekileri açsaydım böyle. Bayağı bu kanatları kocamandı yani. Yani kesin Doğan, Şahin, Kartal üçünden biri. Neyse, Allah'ın az kaldı. 60 kilometremiz falan var. Bir yandan Müslüm Gürses dinleyerek, bir yandan yeşilliklerin, güzel çiçeklerin, ay çiçeklerinin, ne güzeller. Ay çiçeklerinin arasında temiz bir oksijen alarak ilerliyoruz Ankara merkeze doğru, Nallıhan'a doğru. Kadere talihe dargınım şimdi, Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Türkiye'nin ilk melodili yoluna geldik arkadaşlar. Nallıhan Beypazarı arasında 25. kilometre galiba burası. Bakın melodili yol diyor. Türkiye'nin ilk melodili yolu. Yurt dışında çok görüyorduk. Burada da yaptılar. Şimdi 1500 metre, 1,5 kilometre boyunca 100 üzeri giderseniz Türk Marşı'nı dinliyorsunuz. Şimdi bunu motosiklette yapacağız. Afrika Twin'imizle. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir ses çıkacak. Şimdi bu mikrofonu alta bir yere takacağız. Nereye takalım ki rahat duyalım diye. Metal değil bu, tutmuyor mu? Metal vurup tutturmamız lazım. Nasıl yapalım? Duracağız. Hadi oğlum bir metal. Aa, metal yok hiçbir yerde. Duracağız. Mikrofonu buraya sıkıştırdık. Melodiyi dinlediniz. Uygulama nasıl olmuş? Devamı gelsin mi? Hatta şöyle sorayım sizlere. Hangi şehirde hangi melodiyi dinlemek istersiniz? O şehre özel ya da Türklere özel hangi melodiyi dinlemek istersiniz? Yaratıcı cevapları bekliyorum arkadaşlar. Yaratıcı. Hangi şehirde hangi melodi çalmalı? Yorumlara yazın. Gölgede durun bak. Gölgede öğrenin bunları. Gençler, gölgede duracaksınız. Sonunda Ankara'dayız arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Ayaş Bey Pazarı Nallıhan istikametinden geldik. Şimdi de buradan mı dönüyoruz? Buradan dönüyoruz. Son olarak merak ediyorsunuz biliyorum. 970 30 kilometrede eve gidişim var. Tam 1000 kilometre yapmış olacağım ve 7.1 yakıt ortalamasıyla 91 kilometrede hız ortalamasıyla yolumuzu tamamlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video içeriğinde birçok konudan bahsettik. Yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izledim diyenler nereye kadar izlediyse yorum yapabilirler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.